ARC Raiders'ın 8. bölümüyle karşınızdayım. Amacımız loot yapıp kaçmak olacak. Çünkü projeleri bitirdim arkadaşlar. Para lazım. Oo, direkt ilk kasadan pembe. İnşallah ölmeyiz. Kesin pembe bulduysam öleceğim gibi bir hissiyat var. Şu anda bir gün sonra şeyler bitiyor, seferler. O yüzden amacımız para kasmak olacak. İnşallah kasabildiğimiz kadar kasacağız. Hemen lootlarımızı yapalım şöyle. Güzel. Şöyle de bir açayım. Hadi bir pembe daha at. Su filtresi lazım olacak. Burada var mıydı? Şu tarafta vardı. Hay drone'un amına ya. Lan kalkan bırakmadı ki drone. Ücretsiz tesisat girdiğimiz için envanterde şu anda hiçbir item yok. O yüzden sıkıntı arkadaşlar. Bir an önce seri seri loot yapıp kaçmamız ananı. Bok çuvalı gibi düştüm aşağıda ya. Kafayı yersin. Hemen şöyle aşağı doğru kaçalım. Gerçi bura kaçış. Bura tren kapalı zaten, kaçmayacağız. Hemen şöyle bir cam basalım. Merdivenden yukarı çıkabilirsek mükemmel olur. Karşıya bir akarsak ölmeden çok güzel olacak. Hop, aktık karşıya. Buradan şöyle yukarı hemen. Şunlara boş. Stamina bitti ya. Şaka gibi ya. Lootlayalım şöyle. Şunu bir kıralım. Belki kit mit çıkar içinden. Çatışma var burada.
Loot diye bir kaçalım. Var mı burada açılacak bir şey? Çok iyi. Burada kesin bandaj çıkar. %100. İyi cezve para ediyor. Plastik parçalar. Ulan kit çıkıyor dedik. Çıkmadı ya lan. Harbi çıkmadı. Ha, kızartma tavası. Kaşık kendine de bu. Güzel. Heykel para yapıyor. Oh. Hadi oğlum bir kit at. Az siktir blueprint. Ulan. Aha. Cephane sandığı. Nasıl gördün abicim sen beni ya? Çıkış nerede? Hemen çıkışa bakalım. Tohum kasası bacasının oradan. 80 metre var. Adam sıktı da bir yerden. Yok, taret herhalde. Ölmeden kaçarsak mükemmel olur var ya. Yok mu burada sandık mandık bir şey ya? Normalde valiz oluyordu burada.
Valiz yok. Normalde hep olur. Acilen kit bulmamız lazım. Kalkan doldurucu bulmamız lazım. Heh. Adam asansörü çalıştırıyor. Yok. Ulan başka zaman olsa yapacak bir şey yok. Bu tarafa doğru. Uf, uf. Lan bir anda kapıyı açtık yanlışlıkla oraya. Aa, bug'a girdi. Has, bunda da yok. Kit yok. Neyse, en azından bir. Hadi buradan vereyim, güzel bir şey atsın. Bir dakika, şunu bir parçalara ayır. En azından canımızı dolduralım biraz. Şöyle kaçalım şöyle. Kaçtık. Oh, ve şuraya bir gaz bombası atalım. Yok, bir dakika dur.
Hünkârımızı de şöyle şuraya bir yanıcı attık mı? İyi, blueprint ve pembe item. Kaçtık be. Evet. Bir dahaki bölümle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.